iki bin iki yılına kadar aktif bir şekilde üretimde kalan Tofaş'ın Şahin modeli, iki bin iki yılında Mısır ve Etiyopya'ya taşındı. Bir sürede burada üretilen Şahin'in üretimi bir süre sonra durdu. Üretim hakkı Etiyopya'da Holland Docks'da bulunan Şahin model otomobiller için yıllar sonra ilginç bir karar alındı. Yeniden üretime geçen Etiyopya, geçtiğimiz aylarda başladığı üretimin ilk sürümünü banttan indirdiğini açıkladı. Tofaş'ın Şahin modelinin yeni versiyonu görenleri şaşırtmaya yeterken, aynı zamanda fiyatıyla da ilgi çekti. Yeni nesil Şahin için ilk fotoğraflar gelmeye başladı. Herkesi şaşırtan bu fotoğraflarda şaşkınlığa neden olan asıl detay, Şahin'in klasik çizgisini olduğu gibi koruması oldu. Motor parçalarında bile ilk üretim yıllarına benzer bir tasarım tercih eden Şahin, yedi bin dolardan satışa çıktı. Dünya piyasasında oldukça uygun bir rakam olan Tofaş'ın Şahin modelini Türkiye'ye getirmek isteyenlerin ise dolar, T L kur farkına ek olarak üç bin dolarlık ek vergi gibi maliyetler ödemesi yani beş yüz bin T L'nin üzerinde bir harcama yapması gerekiyor.